Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine sizlerle arkadaşlar. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle izleyicilerin karşısına çık- çıkmaya devam eden Emanet'te bir haftanın daha sonuna gelindi. Bugün yirmi altı haftasını tamamlayacak olan yapımın ardından pazartesi günü neler yaşanacağı merak ederek araştırıyor ve öğrenmek istiyorsunuz. Yaman ve Seher'in arasındaki ilişkinin nereye doğru gideceğini sabırsızlıkla beklemekteyiz. Arkadaşlar, Emanet dizisi yüz otuz birinci bölüm özet ve fragmanı haberlerimizde yer alıyor. Herkesi kanalımızı izlemeye davet ediyoruz. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emanet dizisinden gelen en yeni haberler, en yeni görüntüler anında kanalımızda olacaktır. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.